Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. İyi günler, huzurlu, mutlu günleriniz olsun arkadaşlar. Zeliş işlere başladı. Sabah işleri bitti mi? Bir kısmı bitti. Süpürge açmadım daha. Süpürge açacağım. Ondan sonra arkadaşlar silme falan olabilir. Kısmı her yer olmasa da ama yemek yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle harika. Hafif. Artık yaz günlerinde arkadaşlar hafif yemekler. Semizotu yaptım bakın. Çok az içinde pirinç, sayılı miktarda. Böyle salçalı, bol domatesli semizotu yaptım. Yanına makarna yapacağım. Başka, bu bir evin yemeği arkadaşlar. Diğer evin yemeği zaten var. Ondan sonra karpuz. Böyle. Diğer öğünde arkadaşlar ne olacak bakayım. Cacık. Cacık diyorum. Cacıktan başlamayacağız tabii yemeğe. Diğer yemekte arkadaşlar böyle tavuk ızgara, pilav gibi olacak. Cacık yapmasam da olur. Cacığı bunun yanına yapmayı düşünüyordum. Zaten olmaz yoğurtlu. Bakın arkadaşlar. Bizim menü bugün biraz böyle aklımıza geldiği gibi tavuk olacağını kesin. Ondan sonra yanına pilav olacak. Biraz da arkadaşlar salata yaparım. Cacık bugün olmaz. Taze fasulyem var. Onun yanına cacığı düşünüyordum ama işler gene bizde değişti. Bakın arkadaşlar, bu ne diyeceksiniz? Bakın. Bir güzel, harika. Şöyle erikler var arkadaşlar, bakın. Şu eriğin güzelliğine bakın. İstanbul'da erik, bu kadar erik topladım. Yani ben İstanbul'da erik bulabiliyorsam herkes bulabilir arkadaşlar. Bu eriği kendimiz topladık arkadaşımızla. Hatta Ümmü topladı bir kısmını. Bir kısmını değil, çoğunu Ümmü topladı. Ümmü'nün ellerine sağlık. Bakın. Bu eriği toplayalım. Bugün 4 ya da 5. gün. Şöyle size göstereyim. Bu eriği Zeliş ne yapacaksın? Erik reçeli mi yapsam? Kompostası mı yapsam? Acaba ne yapsam arkadaşlar? Bakın bununla beştaş da oynanır. Şöyle harika. Bugün erik var arkadaşlar. Ya eriğin yemeğini mi yapsam? Ne yapsam bilemedim. Şaka şaka. Eriğin turşusunu yapacağım arkadaşlar. Erik turşusu biz önceden çok yapardık. Çok eskiden. Şöyle bidonu yıkadım. Bakın plastik bidona koyacağım. Çünkü olduktan sonra ben değiştiriyorum hep. Biz ilk süreç plastiğe koyuyorum. Karanlık bir yere. Erikler yıkandı. Kurudu. Böyle hiç delmiyorum ben. Küçücük sapları da var. O olsun, önemli değil. Bu erikler arkadaşlar toplandığı gün böyle sert kütür kütürdü. Ama şimdi bir tık sarardı, böyle birazcık yumuşak. İçini de çok da tuz alsın istemiyorum. Ekşisi kendinden. Harika mı? Harika. Erik turşumuz.
Yiyenler bilenler var mı? Bakın hafif de sarardı bile. Bekletin arkadaşlar. Toplayın. 4-5 gün biraz yumuşasın. Harika oluyor. Şöyle yıkanmış, temiz, kurumuş, bütün yapraklarından arınmış harika erikler turşu koymaya hazır. Sadece arkadaşlar temiz içme suyu ve kaya tuzu. Hiçbir şey yok içine. Daha zaten ekşi koyuyoruz turşulara. Zaten kendiliğinden ekşili turşu. Erik. Şöyle durdurayım biraz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel oluyor. Bu da aşılı erik değil. Dağ eriği arkadaşlar. Ekşi mi ekşi ama onun tuz şeyi biraz da şeker koyacağım. Ya unuttum ben şeker söylemeyi arkadaşlar. O tuzla şeker bunun o şeyini alacak, ekşiliğini. Bu kadar da yeter. Çok da doldurmayayım. Biraz da kaldı. Bilmiyorum bunu ne yaparım. Şimdi biraz daha eriğim var arkadaşlar. Onu da küçük su şişesine koyacağım. Böyle bakın ne kadar güzel oldu. Erik turşusu, erik. Zeytin gibi, zeytinden bir tık farklı oluyor arkadaşlar. İsterseniz deneyin böyle, hele de köyde eriğiniz varsa erik turşusu koymadan olur mu? Biz eskiden koyardık. Çok güzel olurdu. Köyde eriğimiz boldu. O yüzden siz de deneyin. Harika oluyor. Mesela sarma mı yapacaksınız? Zeytinyağlı sarma, ekşili sarma. Bundan birkaç avuç, böyle bir avuç sarmaların arasına atarsanız harika sarmanız ekşisi olur. Şimdi biraz durdurayım. Evet arkadaşlar bakın bir tane de pet şişeye koydum. Bunlar oldu analı kızlı. Nasıl güzel oldu değil mi? Olmaz mı? Tabii yapınca her şey güzel olur. Bakın. Harika. Çok iri değil eriğim arkadaşlar. Çok güzel bir kıvamlı. Şöyle hemen de şimdi şeyini yapayım. Suyunu, şekerini, tuzunu koyayım. Bir fincan şeker koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir fincan şeker koyacağım. Durdurayım. Bakın arkadaşlar. Böyle bir fincan şeker. Tuzun ölçüsü yok. Kaya tuzu. Biraz da böyle kaya tuzu koyacağım. Bakın. Harika.
Ben erik yiyemiyorum arkadaşlar. Eskiden tuz yediğim zaman eriği tuzla yiyordum. Şimdi içme suyu getireyim. İçme suyu koyuyorum ben turşulara. O yüzden iki koydum galiba. Şeyine bakarak tekrar koyacağım arkadaşlar. Durdurayım. Hemen su getireyim. Şöyle içme suyunu da koyalım. Bir güzel şeyi eritelim. Üstüne daha tuz dökeceğiz. O yüzden çırpıcıyla çırpalım. Tuzu şekeri. Erimesine gerek yok zaten. Yeter ki karışsın, kıvam olsun. Bakın tuz, şeker. Şimdi hemen bidonlara dolduracağız. Şöyle arkadaşlar. Görüş alanını alayım. Sonra Zeliş bize göstermedin yaparken demeyin. Şöyle. Tuzu üstünde kalsın, altına insin. Hiç önemli değil. Zaman zaman ben onu sallayacağım. Bunun üstüne de böyle burada koymak biraz. Şimdi ben bu turşular olduktan sonra arkadaşlar ikisini birleştiririm. Büyük bir cam kaba koyarım ama olmadan önce bunlar da daha çabuk oluyor. O yüzden ben hep plastiğe koyuyorum. Biraz durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın suyu üstüne çıktı ikisinin de. Şimdi üstlerine biraz tekrar tuz koyacağım. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar şeyi, turşuları uyumaya göndereceğim. Bir 15-20 gün uyusunlar bunlar. Biraz uzun süre sürer olması. Diğer turşulara benzemez. O yüzden şöyle tuzunu da üstüne koyuyorum. Kış uykusuna yatın diyeceğim ama kış da değil. Bunlar ne yapacak? Tatile gitsin iyisi mi? Ben bunları karanlık bir yere koyacağım. Bodrum'a tatile göndereceğim arkadaşlar. Sizin evinizin bodrumu var mı? Varsa eğer Bodrum'a gönderin. Bodrum'da bu pahalılıkta güzel bir tatil yapsınlar. Bakın aşağı yanlarından iniyor arkadaşlar. Çok şanslı benim erikler. Bodrum'a tatile gidecek.
Gerçekten işte erik Bodrum'a tatile gider mi demeyin. Gidiyor işte. Şöyle azıcık suyunu döküyorum. Arkadaşlar böyle ağzı küçük kapaklı şeylerde turşular harika oluyor. O yüzden mümkünse turşularınızı böyle yapraklarınızı da şeyi ağzı küçük bidonlara koyarsanız şimdi bunun hiçbir zaman bozulma şansı yok. Hiç hava almayacak. Ne kadar kabınız büyük olursa o kadar hava alma ihtimali yüksek. Bodrum'a göndereyim. Antalya çok sıcak. Siz Bodrum'a gidin. Size serin hava iyi gelir diyorum. Şöyle biraz tekrar buna da dökeceğim. Bakın arkadaşlar, inşallah turşum olduktan sonra da sizlerle nasıl olmuş, sararmış böyle paylaşırım. Eğer kütür kütür bir turşu istiyorsanız, sert bir turşu istiyorsanız, her turşu için bu geçerli. Bir tek lahana için geçerli değil. Şey için geçerli değil. Salatalık turşusu için değil. Hele de biber turşusu koyuyorsanız, en çok da bibere. Sert böyle arkadaşlar, sert turşu şeyi, turşuluğu sert olan her şeye biraz şeker koyarsanız turşularınız kütür kütür olur. Bakın indi bile kenarlarından kar tanesi gibi. Tuzları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuralarda. Şunlar tuzlar. Böyle harika turşu olacak. Ben bunları iyisi mi Bodrum'a tatile göndereceğim. Biraz da azıcık suyunu dökeyim çok olursa. Zaten bunları ben altına bir tepsi koyup karanlık bir yere koyacağım. İşte dediğim gibi sizin eğer bodrumunuz varsa direkt Bodrum'a gönderebilirsiniz turşularınızı. 5 yıldızlı otelde tatil yapsınlar. Uyusunlar gelsinler arkadaşlar. Şöyle şimdi iyice de ağzını olmadı diyorum ama oldu. Heh, indi aşağıya şöyle bir yerleşsin. Erikler iyice ağzını ah. Harika. Rengi, görüntüsü de işte yeşil zeytin gibi. Her şeyin turşusu oluyor arkadaşlar. İnanın fındığa kadar turşu yapmışlar. Fındığın bile turşusu var. Mısırın turşusu var, sarımsağın turşusu var, mantarın turşusu var. Her şeyin turşusu var.
Eriğin neden olmasın? Zaten oluyor. Yumurtanın turşusu var. Kavunun turşusu var. Kelek zaten. Her şeyden turşu oluyor arkadaşlar. Bizde eskiden şey turşusu yaparlardı. Armut turşusu. Armutun da turşusu oluyor. Hele de o sert armutlar var ya, küçük ahlat denilen armutun harika bir turşusu oluyor arkadaşlar. Bakın size şöyle iki tane bidon turşumuzu yaptık. Tam zamanı arkadaşlar. Siz de yapın. Bu turşuları dediğim gibi karanlık bir yere koyacağım. Hatta bunlar iki ayrı ağaçtan. Hele bu tek bir ayrı ağaçtan. Bakın rengi açık renk, gördünüz mü? Eriğin bile ağacı farklı olunca rengi farklı oluyor. Bu açık renk, bu bir tık daha koyu. Bu iki ağaçın eriği arkadaşlar. Bunu bir gün, iki gün önce toplamıştık. Bu daha bir tık açık renk. Bu koyu yeşil. Ama ekşi mi? Tabii ki ekşi. Ekşi olması için hiçbir katkı madde koymuyoruz. Tuz, şeker ve su. Ana maddesi de erik arkadaşlar. Bu şimdi harika olacak. Böyle şeylerinizde ekşi istediğiniz salata türlerine de içine atabilirsiniz. Hatta kısıra bile böyle turşu gibi doğranıp da yapıldığı bile oluyor. Ben yapıyor. Biz eskiden yapıyorduk yani. Açıkçası kaç senedir İstanbul'da olalıdan beri ben bu erik turşusunu ilk defa kuruyorum. Yıllar yıllar önce köydeyken yaptığımız için böyle erikler de gördüm, dayanamadım. Semizotunun altında söndüreyim. Yemeğim de oldu arkadaşlar. Şimdi Zeliş'in ne kadar çok işi var. Hadi gelin ben süpürge açayım. Bir şöyle her tarafı bir güzel süpürelim, silelim. Bunların da bakın altına indi bile tuzu böyle. Bunu ben zaman zaman bakın böyle yapacağım. Her turşu gibi. İşte arkadaşlar, hadi gelin temizliğe, işe beraber, sonra da bir çay demleriz bir güzel. Olmadı üstü ya da karpuz keseriz diyeceğim ama çay yorgunluğu alıyor, harareti. Çay yaparız. Ondan sonra bir de kek koyarız ocağa. Ya da olmadı börek, ama sıcakta bunlar da gitmez diyorsanız bir karpuz üstüne bir dondurma mis gibi olur. Hadi gelin arkadaşlar, muhabbet edelim, sohbet edelim, turşu kuralım, yemek yapalım diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın. Seyrettiğiniz için sizin hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.